Piş. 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 Tırt, tırt. Of, alarmım çaldı. Saat kaç bakayım? Saat yedi buçuk ya. Biraz daha uyuyacağım. Piş. Piş. Tırt, tırt. Of, tamam tamam kalkıyorum ya. Her gün sabahın yedi buçuğunda kalkıyorum ya. Bu ne ya? Neyse gideyim en azından be. Elimi yüzümü yıkayayım da gözüm açılsın be. Evet. La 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 la. Evet, elimi yüzümü yıkadım. Şimdi gidip üstümü giyeyim. Sonra bir şeyler atıştırıp evden çıkayım. Ne giysem ne giysem. Evet, bunu giyeceğim. Evet, hazırım. Bence çok güzel oldum. Şimdi gidip biraz bir şeyler atıştırayım. Hmm, hamburger yiyeceğim. Bir tane, bir tane meyve suyu yeter herhalde. Hmm, hamburger de mis gibi gözüküyor. Oh, mis gibi. Şimdi biraz da meyve suyu içeyim. Çok güzelmiş. Neyse hemen evden çıkmam lazım. Geç kaldım. Bakayım saate. Saat sekiz buçuk. Hemen çıkmam lazım. Geç kalacağım. Evet, hemen gide- gitmem lazım benim. Bisikletime bineceğim. Bugün bisikletimle şuna bineceğim. Evet, hemen şimdi okula gitmem lazım. Hızlı gitmem lazım. Benim saçlarım da bayağı uzamış. Neyse. Uçuyor havalarda. Geç kalmam inşallah ya. La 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 la. La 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 la. Şimdi birazcık hızlanmak istiyorum çünkü okula geç kaldım. Arkadaşlarım da okula gitmiş bile. Ay! Düşüyordum. Neyse. Hemen hızlanmam lazım. Geç kalacağım. Evet, geldim. Şuraya park edeyim e, bisikletimi. Evet. Okul çıkışında alırım. Aa, arkadaşlarım gelmemiş. Neyse. Ben şu dolabımdan kitaplarımı alayım. Evet. Şimdi sınıfa gidip e, öğretmenin gelmesini bekleyeyim. Hatta biraz arkaya geçeyim de öğretmen beni bir şeyler yaptığımı pek fark etmesin. Çünkü bütün sorularda beni kaldırıyor ya. Neyse.
La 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 la. Tıt tıt. Evet, ders bitti. Şimdi kalkabilirim ve gidebilirim. La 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 la. Bugün birazcık em, geziye çıkmak istiyorum ya bugün. Biraz yürüyüşe çıkmak istiyorum. Şuradan bisikletimi alayım hemen. Şuraya bırakmışım herhalde. Evet, aldım. Şimdi gidebilirim. Neredeydi okulun yolu ya? Evet, gidiyoruz. Ben şurada birazcık oturup müzik dinlemek istiyorum. Hemen şuraya bırakayım bisikletimi. Evet. Şuraya oturayım. Müzik dinleyeceğim. Hemen hmm, şeyimi alayım. Müzik aletimi. Aa, müzik çok güzel. Isabel çalıyor. Isabel, seninle mezara ben. Yarım saat sonra. Sen yokken ne gece ne de gündüz, ne aylar ne tek bir yıldız. Her yer karanlık ve ıssız, göremiyorum. Ay, bütün şarkılar çok güzeldi. Bu kadarlık yeter herhalde. Gidip eve gideyim ben en iyisi. Sonra biraz bir şeyler atıştırıp yatayım. La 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 la. Akşam olmuş. Aa, ben bisikletimi unuttum. İnşallah kimse almamıştır. Hemen almam lazım. Bisikletimi unuttum ya. Nasıl yapabilirim bunu? Şuraya bırakmıştım galiba. Alayım hemen. Evet, aldım. İyi ki unutmamışım ya. Unutsaydım kim bilir herkes alabilirdi ya. Neyse, gideyim evime. La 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 la. Bugün çok güzel bir gündü. La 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 la. Benim evim de çok uzak ya. Şimdi biraz çılgınlık yapıp çok hızlanmak istiyorum ve... Ay, inşallah hiçbir yere çarpmam. Koş. Evet, gel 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 gel. Dim. Evet, şuraya bırakayım bisikletimi. Şuraya. Evet, zincirini de bağlayayım. Çık çık çık. Evet. Şimdi içeri gireyim. Daha sonra eve gireyim. Bir şeyler atıştırıp yatacağım. Üstümü başımı da değiştireyim hemen eve geleyim. Elimi yıkayayım önce. La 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 la. Evet, yıkadım. Şimdi ay, üstümü değiştireyim hemen. Hangisini giysem? Pijamamı giyeceğim rahat etmem için.
Evet, pijamamı giyeceğim. Ya pijamamı giysem? Evet evet pijama giyeceğim. Evet, pijamamı giydim. Şimdi biraz bir şeyler atıştırıp yatacağım. Hmm, bu sefer biraz cupcake mi yesem? Hamburger mi? Hamburger yiyeceğim. Ben hamburgeri çok seviyorum. Hmm, bir daha biraz da şey yiyeyim. Cupcake. Evet, şimdi yatabilirim. Bugün çok güzel bir gündü.